Herkese merhaba. Bugün size son derece güzel bir hünkar beğendi tarifi vermeye geldim. Acayip lezzetli bir tariftir. Yani üzerinize afiyet. Çok güzel yaptığım söylenir. Hem beğendisi hem üstünün tas kebabı. Tas kebabı uzun pişmesi gereken ve lezzetli pişmesi gereken etlerden bir tanesi. Normal bir tencereyle pişirirseniz aşağı yukarı bir buçuk iki saat kadar pişirmeniz lazım. Bütün işlem. Oysa ki bunu Fissler Premium düdüklü tencereyle yaparsanız işiniz çok kolay. İlk yapacağım şey yedi yüz elli gram kuşbaşı doğranmış kuzu butu direkt olarak tenceremin içerisine almak. Hiç yağ ve benzeri bir şey koymadım. Hafif yapışabilir. Hiç sorun değil. Bütün lezzet içine geçecek demektir bu. Azıcık karıştırarak, birazcık kavurarak önden biraz pişirmeye başlıyorum. Hem etin bir diriliğini aldım azıcık, hem de birazcık renginin değişmesini sağladım. Şimdi yapacağım şey, bunun içerisine aşağı yukarı iki yemek kaşığı kadar tereyağı ekleyeceğim. Birazcık tuz ve biraz da karabiber ekliyorum. Her şeyi güzelce bir karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi zaten hafifçe kendi suyunu salmaya başlıyor. Tuzu ekleyince kendi suyunu salmaya devam edecektir. Yani bu ne demek? Bize içerisine ekleyeceğimiz daha az su kullanmak gerekiyor. Benim Fissler Premium düdüklü tenceremin şöyle bir güzelliği var. İçeride gördüğünüz gibi burada ne kadar su eklediğinizi gösteren bir ölçek var. Ben var olan etin kendi suyunun üstüne sadece hafifçe şöyle eti kaplayacak kadar bir su ekliyorum. İşte aynen bu kadar. Ve gördüğünüz gibi nereden bakarsanız bakın iki litreye bile ulaşmadı. Aşağı yukarı bir buçuk litre kadar geliyor her şeyiyle beraber. Yanlış anlamayın, bir buçuk litre su eklemedim. İçerideki hacim tamamen kendisiyle beraber böyle iki litreye bile gelmedi. Şimdi artık kapağını kapatabiliriz. Bu arkadaşın şöyle bir prensibi var. İki tane kırmızı noktayı üst üste getiriyorsunuz. Sonra kapağı kapatıp klik sesini duyunca işleminiz tamam. Önce buradaki gösterge yukarı çıkana kadar yüksek ateşte, buradaki gösterge yukarı çıkıp renkler gözüktüğü an itibariyle de ocağı kısıp kısık ateşte kırk beş dakika pişiriyoruz. Olay bu. Ya bu düdüklünün havasını çıkartmayı cam önünde yapmaya bayılıyorum ya gerçekten. Etleri böyle bir geniş tabağa çıkarttım. Şu lezzetli et suyunu hafiften alıyorum böyle. Bu var olan düdüklünün tenceresini yeniden ocağın üstüne koyuyorum. Altını yakıyorum ve tas kebabının pişirme işlemine burada başlayacağım. Ne yapıyoruz? Düdüklünün içerisine iki yemek kaşığı tereyağı koyarak işe başlıyoruz. İçerisine soğanlar, hatta biberleri beraberce alıyorum. Birazcık şöyle güzelce çevirip yumuşatmaya başlıyorum. Soğanlar tereyağında kendini hafifçe bıraktı. Şimdi sarımsakları içine ekliyorum. Yaklaşık üç tane sarımsak. Sarımsağı ekledikten sonra şöyle yine bir dakika kadar hızlıca bir çeviriyorum. Sarımsaklar da kokusunu çıkarır çıkarmaz şöyle hani bir tatlı kaşığı kadar diyebilirim.
salça ekleyin ve salçayı da güzelce kavurun. En son olarak da kendi suyuyla beraber küp küp doğranmış domatesleri içine alıyorum. Şöyle güzelce karıştırıyorum. Biraz tuz, biraz karabiber ve tabii ki şu etin lezzetli suyundan da birkaç kepçe içerisine ilave ediyorum. Son olarak da güzelce pişmiş olan kuzu etini tencerenin içerisine alıyorum. Her şeyi iyice bir karıştırıyorum. Ondan sonra her şey bir on beş yirmi dakika kadar kendi kendine tıkırdasın diye bu arkadaşı burada kendi halinde bırakıyorum. O sırada ben geçeyim beğendinin yapımına. Fırında üç tane böyle irice boy bostan patlıcanı var. Onları önden attım. Bu pişerken kırk dakika kadar közledim. Şimdi size mükemmel bir beğendi nasıl yapılır onu göstereceğim. Şimdi fırında şöyle üç tane bostan patlıcanımız var. üç, dört, beş kaç tane isterseniz yapabilirsiniz. Öncelikle şöyle aşırı derecede elinizi yakmadan patlıcanlarınızı ortadan kesin. Yumuşamış olan patlıcanın içini bir kaşıkla tabağa çıkartın. Patlıcan hazır. Şimdi ocağın altını yakıyorum. Isınmış olan bir tava veya tencerenin içerisine iki tepeleme yemek kaşığı tereyağı ilave ediyorum. Eriyen yağın üstüne de şöyle iki tepeleme kaşık un ilave ediyorum. İlk yapacağım şey bir çırpma teliyle güzelce çırpa çırpa hafiften kavurmaya başlamak. Buradaki patlıcanlar işin içine giriyor. Patlıcanları asla kesmeyeceksiniz. Lif lif vaziyetteyken tencerenizin içerisine alacaksınız. Arkasından da aynı şekilde çırpma telini kullanarak patlıcanlarınızı buradaki yapmaya başladığınız, kavurduğunuz unun içinde böyle çırpma teliyle eze eze parçalayacaksınız. Azıcık tuz koyalım, birazcık karabiber, biraz muskat rendesi. Şöyle dolu bir avuç gördüğünüz gibi hiç az olmayacak şekilde de eski kaşar. Peki süt nerede diyeceksiniz? Normalde Hünkar Beğendi, normal taktikle böyle yapılmaz. Efendim bu Arda usulü bir taktik. Duyuyorsunuz dışarıdan da tezahüratlar geliyor zaten. Bilenler biliyor. Ben bunu rahmetli ustalarımdan öğrendim. Onlar bu şekilde yaparlardı ve inanın bana mükemmel olurdu. Şimdi baharatlarla beraber eski kaşarda eridiği an itibariyle artık bunun sütünü verebiliriz. Şu anda burada içine mi vereceğiz? Hayır, öyle bir şey yapmayacağız. Şöyle bir ayrı kase çıkartacağız. Ayrı bir kasenin içerisine burada hazırladığımız beğendiği komple transfer edeceğiz. Yayacağız böyle. Üstüne bir buçuk bardak kadar süt ekleyeceğiz ve sütü tamamen çekmesini bekleyeceğiz. Bakın, eğer ki süt çokmuş gibi gözüküyorsa bu sizi yanıltmasın. Şöyle hafifçe bir yedirin sütü. Ondan sonra da bırakın bu arkadaş yavaş yavaş çeksin. Yaklaşık bir on on beş dakika sütü iyice çekmesini bekleyeceğiz. Bu kıvam alır mı diyorsunuz? Bence alır. Almaz diyenler varsa onları da görelim. Bunun ne kadar güzel kıvam aldığını az sonra size göstereceğim. Kendi haline bırakıyorum ve sütü hafif hafif çekmesini bekliyorum.
Bakalım size verdiğim taahhüdün arkasında durabilmiş miyim? Çeker dedim sütünü. Bak, çekmez dediler. Oysa ki ne kadar güzel çekmiş. Tam bir doğuştan krema tadında. Mükemmel bir Hünkar Beğendi. Bunu isterseniz tek porsiyonluk bir, yani herkesin kişisel porsiyonladığı tabağına ya da isterseniz böyle bir genişçe bir servis tabağına alırsınız. Üzerine de şu mükemmel tas kebabından artık servise çıkmaya hazırız. Sizce de mükemmel bir tabak değil mi? Şahane bir beğendi. Nefis bir tas kebabı bir araya geliyor. Olağanüstü bir Hünkar Beğendi oluyor. Hepinize afiyet, bal, şeker olsun. Kanala abone olmayı, tarifi beğenmeyi ve bence mutlaka bu teknikle uygulamayı ihmal etmeyin. Hadi bakalım, afiyetler olsun.